Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı bir tatlı tarifimiz var. Eminim çok beğeneceksiniz. Ve bu tarifte chia tohumunu elmayla buluşturacağız. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz atıştırmalık olarak ara öğünlerde tüketebileceğiniz harika ve çok sağlıklı bir tarif olacak bu. Ama ellerimin kusuruna bakmayın lütfen. Bugün üniversitede not tutarken kalemim birazcık aktı. Ne kadar yıkadıysam da çıkaramadım. Neyse, o zaman hadi başlayalım. Tarifimize başlamadan önce malzemelerimizi sayalım. üç tane elmamız var. iki çorba kaşığı chia tohumu kullanacağız. Birazcık tarçınımız var ve üzerine yaptığımız chia tohumlu elma karışımının üzerine de birazcık kuru yemişle kuru üzüm bırakacağız ki daha lezzetli bir tatlımız olsun. Onun için de ben şöyle çiğ karışık bir kuru yemiş aldım. Markası önemli değil. Herhangi bir, e, herhangi bir markadan da alabilirsiniz veya direkt e, kuru üzüm e, veya muz veya herhangi bir kuru yemiş de üzerine bırakabilirsiniz. Hiç problem olmayacaktır. Evet, şimdi elmalarımı yıkayıp soyarak tarifimize başlıyoruz.
Evet, üç tane elmamızı soydum. Şimdi bunları küçük küçük dilimliyorum. Çok aşırı küçük olmasına da gerek yok. Şöyle normal bir ebatta dilimlemem yeterli olacaktır. Evet, üç tane elmamızı soydum ve şöyle dilimledim. Şimdi bunu küçük bir tencerede birazcık kaynatacağım. Evet arkadaşlar, bir bardak suya koyduğumuz üç tane elmamız burada kaynarken içine bir miktar tarçın bırakıyoruz. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Ve şöyle bir karıştıralım. Elmalarım güzelce pişti. Şimdi onları tabağa alacağım ve soğumalarını bekleyeceğim. Elmalarım pişti. Şimdi onları buzdolabına bırakacağım. Bir yirmi dakika soğumalarını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğuyan elmalarımı şimdi güzelce ufak parçalara bölüyoruz. Evet, harika bir şekilde şöyle muhallebi kıvamına geldi elmalarımız. Eğer doğrayıcınız doğramakta zorluk çekerse içine elmaları pişirdiğimiz sudan bir çorba kaşığı veya iki çorba kaşığı kadar da bırakabilirsiniz. Şimdi elmalarımızı chia tohumuyla buluşturma zamanı. iki çorba kaşığı kadar chia tohumunu kaseme bıraktım. Ve şimdi elmalarımı da chia tohumlarımla karıştıracağım. Chia tohumuyla elmalarımızı güzelce karıştırıyoruz.
Ve, ve benim küçük bir kavanozum var. Siz de böyle bir kavanoza bırakabilirsiniz veya küçük bir kaseye de bırakabilirsiniz. Şöyle kavanozuma bıraktım. Bunu dolapta bir yarım saat kadar soğumaya bırakıyorum. Birazcık dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, buzdolabında soğumuş olan elmalı chia tohumumuz şöyle hazır. Şimdi üzerini ben şöyle kuru yemişlerim var. Çiğ kuru yemişler bunlar. Bunlarla süsleyeceğim. Sağlıklı bir atıştırmalık elde edeceğim en son. Böyle kuru üzümler, badem, fıstık, fındık. Ben bunlarla böyle güzelce süslüyorum. Şöyle. Evet. Böyle tatlımız yemeğe hazır. Ben bunu aslında sabah kahvaltılarında tüketmeyi planlıyorum ama şimdi de bir tadına bakalım. Şöyle gösterebilirim. Chia tohumu, elma, tarçın ve üzerinde kuru yemişler, kuru üzümle süsledim. Hmm. Hmm. Gayet güzel bir sağlıklı atıştırmalık, lezzetli. Gerçekten canınız tatlı çektiğinde her zaman hazırlanıp dolapta hazır bulundurulabilecek, son derece sağlıklı. Hmm. Çok güzel ve çok hafif. Gerçekten lezzetli bir atıştırmalık. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bu sağlıklı ve hafif atıştırmalığı hepinize öneriyorum. Şöyle inanıyorum ki sizler de beğenerek tüketeceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.